Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yeni güncelleme geldi hocam ve manyak toplar gelmiş, farklı oyuncular gelmiş. Bakacağız, top açılımı yapacağız bol bol. Benim en sevdiğim gün Perşembe günü. Oyun aşırı heyecanla giriyorum. Bugün neler gelmiş, beklentilerimizi karşılayacak mı? Ya hemen hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. Siz de videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirim açarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. O zaman hocam hızlı bir şekilde başlayalım. Canlı güncellemeler devam ediyor diyor. Oyuna ilk defa sizinle birlikte giriyorum arkadaşlar. Bize nasıl bir oyun getirmiş Sayın Konami bakalım. Ve hocam ana ekrana geldik. Showtime diye bir ekran var hocam. Videoyu oynat diyeceğim. Merak ettim.
Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy.
Bir video oynasın ya. Neler varmış? Tamam, Messi hocam, Neymar. Bu oyuncu arkadaşlar özellikle bu hafta Neymar geldi. Belki Messi de haftaya gönderir gibi hissediyorum. Çünkü altı yüz milyon downloads diyor hocam. altı yüz milyon kişi indirmiş ve bunu kutluyorlarmış. Peki peki. Oo, bayağı iyi. SmackDown girişi gibi bir video olmuş he. Gerçekten bayağı tatlı bir video olmuş. Hocam ve fenomen bitiriciler diyor. Haaland'ın müthiş bir rövaşata golünü de koymuş arkadaşlar. Gayet güzel. Onun dışında hocam yine Haaland var ama o sefer eFootball formasıyla. O kafayı vuran eleman kimdi ya? Oğlum netliği yok anasını satayım. Joao Felix mi lan bu? Bak bu kim? Edin Dzeko'ya benziyor yemin ederim. Showtime hocam. Burada Neymar Goat'ım. Hocam evet. Evet. Of, erkek erkek forma değiştiriyor. TikTokçu olmuş bizim Neymar. Ve Messi Goat hocam. Aldı topu. Alır almaz formayı değiştirdi, vurdu. Tamam. Maç içinde de böyle bir şey varsa güzel olur aslında. Yani eğleniriz. Eğleniriz. eFootball yirmi üç diyoruz hocam. Ayrıntılarına baktığımızda hocam kulüplere geri dönüş diyor. Ana hatlar üçüncü sezon başladı. Bu sezonun teması Back to Clubs diyor. Kıyasıya milli takım mücadelelerinin sona ermesiyle birlikte oyuncular kulüplerine döndü. Mücadele arenaları bir kez daha uluslararası alanda ulusal liglere taşınmış durumda. Burada hocam sezonlar hakkında diyor. Sezon dönemi yeni destansı oyuncular Lautaro Figo ve ulusal liglerde büyük gölge toplayan diğer oyuncular destansı oyuncular olarak sunulacak. Bunlar zaten geldi diye biliyoruz. Forlan, Raul falan filan, Inter Milan hocam gayet güzel. Maç bileti falan güncellenmiş, o güncellenmiş bu. Geri diyelim, Showtime'dan bir çıkalım hocam. on bin giriş bonusu verdi bize. Özel giriş bonusları gelmiş her gün arkadaşlar. on eFootball puanı, bu da yirmi sekiz gün yani bir ay boyunca devam edecek. iki yüz seksen My Club bize ödül olarak totalde vermiş olacak hocam. Ve herkese Neymar vermiş hediye altı yüz milyon indirme kampanyasından. Şöyle geldiğimizde güvenlik uyarısı diyor. Geç. Bizim bununla işimiz yok. Bitti mi abi? altı bin indirme parası satışa başladı. Buna da bakmak istiyorum. Ama şöyle ödüllere tıkladığımızda Goat'ım hemen Gelsin hızlı bir şekilde. Neymar Junior'umuz, kralımız gelsin hocam. Neymar da geldi. Gayet güzel. Peki, peki. Gizli forvet olarak geldi. Denemek de istiyorum. Oynatır mı? Yorumlara yazın. Burada bana giriş bonusları, ödüller falan vermiş arkadaşlar. Şimdi ondan sonra onun dışında hocam burada altı yüz milyon indirme kampanyası. Bunun dışında şey, indirimli MyClub geldi mi? Ona merak ediyorum. Bakalım neler varmış, neler varmış. üç bin dört yüz otuz MyClub, vay vay vay, çok ucuz lan, çok ucuz, üç yüz yirmi dokuz lira. Üzerine sekiz yüz kırk MyClub'da burada var, üç yüz elli MyClub'da burada var. Gayet güzel, gayet tatlış indirimler. Bunlar da her türlü alınabilir arkadaşlar. Ve hocam özel oyuncu listesinde şöyle baktığımızda fenomen bitiriciler. Orada yazan da fenomence bitiriş falan filan yazıyor işte. Bize yüz elli tane göndermiş, çok merak ediyorum. Bu yüz ellinin içinde neler var? Epic yerine göndermiş. Osimhen her türlü iş yapar. Çok hızlı bir oyuncu. Erling Haaland iş yapar. Harry Kane ve Osimhen'e geldiğimizde arkadaşlar özelliklerine bakmak istiyorum. Şöyle baktığımızda fırsatçı golcü. Onun üzerine de çılgın koşu, hızlanan mermi diyor. Gerçekten Osimhen'i istiyorum ya çok fazla. Hıza baktığımızda seksen dört, hızlanma da yetmiş dokuz. Hala daha birinci seviyede, zıplama fiziksel, fiziksel teması da gayet iyi. Kafa aşırtma golü, akrobatik bitiriş, gelişine şut, canla başla bitiriş diye bir şey gelmiş hocam. Merak ettim, bu güzelmiş ha. Pozisyon takibi ve hava üstünlüğü var. Benim tam altımda böyle. Abi ben Osimhen'i net istiyorum bu arada ya. Ben bu çocuk adamı kullanırım. Erling Haaland da gelmiş. Osimhen'in boyunu merak ediyorum. seksen altı, tamam. Erling Haaland da gelmiş arkadaşlar. Kurnaz diyor. Çılgın koşu, hızlanan mermi, uzaktan şut atabilen Haaland'ı da net istiyorum bu kartını. Şöyle baktığımızda bitiricilik seksen yedi. Onun dışında hız seksen dört, hızlanma yetmiş diyor. Canavar ya, canavar. Aa, bunların formu da değişmezmiş. Bu çok güzel bak. Bu gerçekten çok güzel. E, hoşuma gitti bu. Kafa aşırtma, şut kontrolü, yükselen şut, uzak mesafe, akrobatik bitiriş, topuk hareketi, gelişine şut, canla başla bitiriş, penaltı uzmanı ve altında arkadaşlar bak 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 süper yedek yazıyor. Bu çok güzel bir şey. Bak uzun zamandır süper yedek oyuncuya denk gelmiyorduk. Net bu ikisi de olur. Harry Kane'e bir bakalım. Harry Kane bitiriciliği iyidir ama yavaş futbolcu olarak her zaman karşımıza çıkar. Geriye gelen forvet diyor. Bu beni üzüyor. Çok geriye gelen forvet sevmiyorum. Uzaktan şut atabiliyor dayım. Böyle bitiriciliği yine Haaland'la aynı. seksen yedi. Hız, şut gücü seksen iki. Şöyle hıza bakarsak altmış yedi altmış. Yavaş bir forvet diğerlerine nazaran. Hava üstünlüğü, kaptanlık, canla başla bitiriş. Yine bunda da var ama e, hızlı oyuncu sevmiyorsanız Harry Kane'de oynatır. Bunlar fullendiğinde arkadaşlar doksan sekiz, doksan yedi, doksan altı oluyor. Büyük ihtimalle Haaland'la Kane takım içinde yüz olup Osimhen doksan dokuz olabilir. Bir tane şöyle açalım ya. Ha? Bunların gelişinden merak ediyorum. İstiyorum abi, bunlar da gayet iyiler.
Şöyle atla diyelim. Yann Sommer geldi. Şöyle geri diyelim. Bunlara da bakmak istiyorum ya. Messi var gizli forvet. Foden var. Sağ kanat olarak gelmiş. Bak bu çok önemli. Ama sol ayaklı. Ben Foden'ı sağ kanatta beğenmiyorum. Bu Casemiro'yu çok fazla sevenler var. Çok fazla bu Casemiro ile ilgili mesaj atanlar var bana.
Selam yavrum, yine ben. Diyorum ki numaranı versen de WhatsApp'tan mı devam etsek?
Rafael Leao var. E, Romero, e, Firpo, Candreva, Ito, Volpi, Gabri Veiga, Moffi gibi oyuncular gelmiş. İngiltere hocam bu yeni mi geldi bilmiyorum. Club Selections neymiş ya? Bu yeni mi geldi? Daha önce geldi de ben mi görmedim? Bilmiyorum, merak ettim. Bunun ilerisine geldiğimizde bu İngiltere'den de Casemiro yine çekilebilir oyunculardan. Şöyle baktığımızda Varane da oynatılabilir tercihe göre ama bu finishers'ları ben sevdim abi ya. Gerçekten benim hoşuma gitti. Birazcık top atacağım bunlarla ilgili. Şöyle başlangıç olarak böyle erken gelen de olabilir aslında. Atla diyelim hocam. Aymeric Laporte geldi. yüz on bin MyClub'a kadar bir düşelim bakalım. Siz bunlara top atacak mısınız? Açtınız mı? Kimler çıktı yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bunları çıkarmayı planlıyorum. Ee, büyük top açılımı videosu yapacağım arkadaşlar. Aha! Geldi. Hocam. Ana İngiltere Ligi. Hocam beş yıldız. Ana! En istemediğimiz erkenden çıkardık ya. Ama Harry Kane de olsun adamdır hocam. Harry Kane hoş geldin, hayatımın anlamı, hoş geldin bir tanem. Güzel. Harry Kane'in gelmesi iyi oldu. Peki peki bir Haaland bir Osimhen de var mı ya? Bu diğer ikisinden birini yani isterdim ya. İsterdim. Hocam Dominguez geldi. yüz ilerledi. Aha! üç topta iki tane. Oha! Hacı? Hangisi? Hiç fark etmez. Fark ederse kahrolayım. Ve Osimhen Goat'ım geldi. Ana! Çok ucuza çıkardım lan. Çok ucuza çıkardım. Aa, hiç beklemiyordum. Ana altı yüz MyClub'a çıktı lan. beş top daha açacağım, merak ettim lan.
Bokunu çıkarma.
Oğlum bu ne? Aa, üç topta iki tane Showtime oyuncusu ha. Harbi çok şaşırtıcı. Ben hiç beklemiyordum lan. Hiç beklemiyordum. Çok mutlu oldum şu an ya. Çok hoşuma gitti. Haslan onu açma. Erken gelir belki. Hocam üç top. iki top. Tamam. Atla. Hocam şu iki toptan birinde de Haaland gelir mi ya? Bir Haaland'ı çözer miyiz ya? He? Bir Haaland var mı ya? Hocam haydi haydi.
Şimdi yok. Şimdi gelmedi bununla Haaland hocam. Nice. Gerçekten çok güzel. Şimdi gidelim bu ikisini fullleyelim abi. on bin Minecraft'ta burayı bıraktım. Haaland için top açma yapıp Haaland'ı şey yapacağım. Ne yapacağım? Oynatacağım. O mesele değil. Kesinlikle Haaland'ı çıkartırım. Sırala. Alınma sırası diyelim. Şu Dime'den bunu fulllemek istiyorum. Ana iki tane varmış. Şu an fullleyemiyorum o zaman ben bunu. Benim oyuncu silmem vesaire gerekiyor. Şimdi o zaman şöyle düşündüğümüzde arkadaşlar burada bırakalım. Ben hem birkaç tane oyuncu silmiş olayım. Haaland'ı çıkaralım. Hepsini bir fullleyip deneme videosu ayrıyeten çekelim. Bu ikisinin bana çıkması, bu kadar kısa sürede çıkması beni çok mutlu etti gerçekten. üç topun ikisinde şey çıktı abi. Showtime oyuncu çıktı. Daha ne olsun. Harika bir top açılımı oldu bence. Başlangıç olarak. Haaland'a çıkarız gibi duruyor. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.